Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hello my dear students diyeyim hadi. İngilizcesini de yapalım. Arada bir geçmiş olalım onu da. Peki şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Simple Future Tense'de olumlu cümle, olumsuz cümle yapılarına bakmıştık. Şimdi de soru kalıplarına bakacağız. Soruları nasıl yaptığımıza bakacağız. Bakalım, kuralımız gayet basit. Arkadaşlar, derslerde bundan da bahsetmiştim size. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Yeri gelmişken tekrar ediyorum. Arkadaşlar, İngilizce'de hangi zaman olursa olsun Simple Future Tense olabilir, Simple Past Tense olabilir, Present Perfect Tense olabilir, Present Continuous Tense olabilir. Ne demiştim? Derslerde üzerine vurguluyordum. Soru cümlesi kurarken her zaman yardımcı fiilimiz ile özne yer değiştiriyordu arkadaşlar. Bunu kuralını bilmenize gerek yok demiştim. Her zaman kural böyle demiştim. Hatırlıyor musunuz? Her zaman. Yani he is going to play football diyorduk. Sorusu is he going to play football'du. I was diyorduk. Sorusu was I''dı mesela, değil mi? O tarz ifadelerimiz vardı. Hep yardımcı fiil ile özne yer değiştiriyordu. Kuralımız gayet basit. Burada da aynısı olacak. Özne ile ecek acak anlamı katan will yardımcı fiilimiz yer değiştirerek soruyu oluşturacağız arkadaşlar. Will bu sefer başa gelecek. Daha sonra I, you, we, they, he, she, it olan öznemiz gelecek arkadaşlar. Daha sonra yine verb object diye devam edecek, bitecek. Kural gayet basit. Sadece will ile subject'in yerini değiştirdik arkadaşlar. Bunlar yer değiştirdi ve soru cümlesi oldu, bitti. Bu kadar basit. Bakalım, soru sorarken yardımcı fiil olarak kullanılan will yukarıdaki formüldeki gibi cümle başında yer alır diyor. Evet, bunu biliyoruz. Unutulmamalıdır ki, bura önemli. Bir soru kelimesi kullanılarak soru sorulmak istendiğinde will öncesinde bir soru kelimesi yer alır. Yani ben will ile soru yapabiliyorum, değil mi? Will you join my party diyoruz mesela. Benim partime katılacak mısın? Bak, bu bir soru cümlesi. Ama ben bunu ne yaptım? Gelirim, partime katılacak mısın diye sordum. Partime ne zaman katılacaksın diye sorarsam o zaman ne yapıyorum? Will'den önce soru kalıbımız olan, yani ne zaman soru eki olan when will you join my party diyoruz mesela, değil mi? When'i de will'den önce getiriyoruz. Soru kelimelerimiz daha çok. Yani what time, when, who, whose, whom gibi soru kalıplarımın, soru ifadelerimi ben kelimenin en başına getiriyorum. O şekilde yapabiliyordum. Sadece burada bundan bahsetmişim arkadaşlar. Örneklere bir bakalım. Will he join my slumber party? Will he join my slumber party? O benim pijama partime katılacak mı? Slumber party Birinci ünitede bolca yaptığımız, hatta ne demiştik? Şu korona bitsin, pijama partisi yapacağım sizinle demiştim. Beraber pijamalarımızı giyip ders işleyeceğiz. Çok da güzel bir aktivite olur değil mi? Herkes pijamalarını giyer, bir şekilde ders işleriz. İngilizce'de harika gider diye düşünüyorum pijamayla beraber. Bunu yapacağız inşallah koronayı bitirirsek. Ben bunu o benim pijama partime ne zaman katılacak diye sorsaydım ne yapardım? Bu notta olduğu gibi when will he join my slumber party? O benim pijama partime ne zaman katılacak? Bakın soru ifadesi olan when'i cümlenin başına alırım bu sefer. Will yine burada kalır, olduğu gibi devam eder. Sadece bu tarzda soru sorarsak bunlar soru ifadelerimiz, yani soru sorduğumuz kelimelerimiz her zaman cümlenin başında yer alacak arkadaşlar. Kural gayet basit bildiğiniz gibi. Mesela burada yine aynı örneği vermişiz. What will she sing? Mesela ben burada yukarıdaki notun örneğini yazmışım. What will she sing? Ben sadece şu şekilde de cümle kurabilirdim değil mi? Will she sing diyebilirdim what'ı görmeden. O şarkı söyleyecek mi diyebilirdim ama ben bunu o ne söyleyecek? What will she sing? Ne söyleyecek? Anlamına getirdiğim için what ya da which song will she sing de diyebilirdim. Hangi şarkıyı söyleyecek gibi bir şey de kullanabilirdim. Bunu cümlenin başına getiriyoruz arkadaşlar, eğer ek bir soru ifadesi kullanıyorsak. What time will you watch the movie? Yine aynı şekilde ikisini de görün diye yine yazmıştım. Will you watch the movie? Olur zaten. Tek başına yeterli olur aslında. Will you watch the movie? Film izleyecek misin diye sorardım. Ama what time will you watch the movie? Ne zaman film izleyeceksin? Bir soru iki daha getirdim. Birer tane, bir tane de ben örnek yazayım. Bir tane yazayım. Zaten siz kendiniz yazacaksınız. Will, nereye yazayım? Şuraya yazayım sizin için. Will she make a cake diyeyim. O kek yapacak mı? Hocam yine mi acıktınız yoksa diyorsunuz. Evet, acıkıyoruz. Ders anlatırken özellikle beni öğrencilerim bilir, ben çok acıkıyorum. Acıkıyorum yani sürekli. Sürekli acıkıyorum yani. I am always hungry diyebilirim. Her zaman açım da diyebilirim. Yine bir yemek üzerinden örnek verdim. En sevdiğim şeyler yemek üzerinden örneklerdir arkadaşlar. Will she make a cake? O kek yapacak mı? Değil mi? Bu örneği de yazmış oldum. 4 tane soru örneği verdim. Bir tane de siz kendiniz yazıyorsunuz. Bunları not alıyorsunuz defterinize. Bir tane de kendi cümlenizi görmek istiyorum arkadaşlar. Kendi cümlenizi lütfen yazın, unutmayın. Bir sonraki slaytımıza devam edelim.
Bir sonraki slaytımız time expressions, yani zaman ifadeleri arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bütün tense'lerde, yani bütün zaman yapılarında arkadaşlar İngilizce'de bizim zaman ifadelerimiz var. Geçmiş zamanda ago diyorduk, yesterday diyorduk mesela, değil mi? Last year diyorduk, geçen sene diyorduk mesela. Bu tarz ifadelerimiz vardı. Ya da continuous tense'te, yani şimdiki zamanda now diyorduk. Right now diyorduk mesela, değil mi? Bu tarz ifadelerimiz vardı. Yine simple future tense'i simple future tense yapan ifadelerimiz, yani zaman ifadelerimiz var arkadaşlar. Bunları görürsek bilelim ki biz simple future tense ile karşı karşıyayız sorularda. Bunlar bize yardımcı olacaktır konuları anlamamızda. Bakalım bunlar neymiş? Ben yine bir kalemimi açayım. Farklı renkte bir kalem açayım size. Sarı renkli bir şeyler açtım. Umarım beğenirsiniz. Farklılık iyidir, değil mi? Next week, next month, next year. Gelecek hafta, gelecek ay, gelecek yıl. Ya da next summer. Gelecek yaz anlamında, değil mi? Gelecek yaz olsa da tatile gitsek sanki, değil mi? Hepimizin ihtiyacı var. Biz yine hayal kurmaktan vazgeçmeyelim. Hayallerimizi öldürmeyelim. Gelecek yaz tatile gideceğim cümlesini o zaman defterinize ödev olarak vereyim. Yazın. Next summer, next year. Next ifadesi gelecek anlamında, ileri anlamında arkadaşlar. Next'i gördüğümüz zaman bilin ki orada bir gelecek zaman ifadesi vardır. Bu bize gelecek zaman anlamamızda yardımcı olacaktır. Başka ne var? Tomorrow, yani yarın. Tomorrow yarın demek. I will clean my house tomorrow. Yarın evimi temizleyeceğim. Değil mi? Burada mesela tomorrow'u kullandım. Yarın gelecek belirtir bize. Yarın bir sonraki gün anlamında gelecek belirtir. O yüzden tomorrow da zaman ifadelerimizden birisi. In a few days, in a few weeks, in a few months, in a few... Gerisini siz biliyorsunuz. Ben söylemeyeyim. Hadi. Hepsini de ben söylemeyeyim. Her şeyi bizden beklemeyin, değil mi? Kendiniz bulun. In a few days birkaç gün içinde demek arkadaşlar. Birkaç hafta içinde demek. In a few weeks. In a few months birkaç ay içinde. Birkaç hafta içinde yazılarınızı okuyacağım. Çok kullanırız sanki bunları, değil mi? Öğretmenler olarak birkaç hafta içinde okuyacağım. Birkaç hafta. Böyle bir iki hafta içinde okuruz ya genelde. Ben orada ne kullanıyorum? I will give your notes in a few weeks. Birkaç hafta içinde notlarınızı vereceğim dediğim zaman ben orada bir gelecek zaman kullandım, değil mi? Bir çeşit zaman ifadesi kullandım. Yani in a few weeks dedim. Bunlar da bizim gelecek zamanda kullandığımız zaman ifadelerimiz arkadaşlar. Soon, yakında. Filmlerde çok görürüz, değil mi? Fragmanlarda çok görürüz.
It comes soon, yakında gelecek gibi mesela. O tarz anlamlara geliyor. Soon yakında demek. Yakında, gelecek zamanda yani. Yakın zamanlarda anlamında. Bu da bir zaman ifademizdir arkadaşlar. The day after tomorrow. Tomorrow neydi? Yarındı. The day after tomorrow dediğimiz yarından sonra değil mi? Yarından sonra. Yani 2 gün sonra mı diyelim? Siz daha da basitleştirebilirsiniz. Yarından sonra anlamında. The day after tomorrow. Yarından sonra demek arkadaşlar. Başka ne var? Later. Sonra demek. Later. I will text you later. Sana daha sonra yazacağım. Ya da bir iş görüşmesi yaptınız. Orada hemen şey cümlesi kurulur. We will call you later. Sizi daha sonra arayacağım diyoruz, değil mi? Sizi daha sonra arayacağız. O telefonlar hiç çalmıyor, değil mi? O iş görüşmelerinde o telefonlar hiç çalmıyor. We will call you later'lar hep havada kalıyor genellikle. Benim Keep in Touch'ta yaptığım gibi onlar da, işverenler de bunu çok fazla kullanabiliyor. Sizi daha sonra arayacağız, değerlendireceğiz gibi ifadeler. İşte orada kullandığımız later'da gelecek zamanda kullanılan zaman ifadelerinden birisidir arkadaşlar. On Monday, on Friday, pazartesi günü, cuma günü. Mesela salı günü bir şey yaptık. Dedim ki size cumaya kadar muhlet. Cuma günü ödevlerinize bakacağım. I will check your notes on Friday dedim mesela. Cuma günü notlarınızı kontrol edeceğim, değil mi? Notlarınızı kontrol edeceğim. Salı günü dediysem ben bu cümleyi, cuma gününden bahsediyorsam ne yaptım? Arada bir 3 günlük süre var. İşte orada bir gelecek zaman var. Ben burada yine bunu gelecek zaman ifadesi olarak kullanabilirim. In June, in March, Haziran'da, Mart'ta. Eğer ben Ocak ayında bir cümle kullanıyorsam I will be married in June. Haziran'da evleneceğim. Benim için biraz imkansız gibi duruyor arkadaşlar. Yarama basmayın, yaramı deşmeyin bu konuda. Haziran'da evleneceğim, Mart'ta evleneceğim gibi bir ifade kullanırsak, eğer ben bu cümleyi Ocak ayında kullanıyorsam orada ne yapacağız? Yine bir gelecek zamandan bahsedeceğiz, değil mi? Gelecek zamandan bir cümle kullanacağız. In the future, en sevdiğim. Asla gelmeyecek olan bir gelecek. In the future, gelecekte anlamında, değil mi? In the future. I will be a rich man in the future. Gelecekte çok zengin bir adam olacağım dedim mesela. Olacak mıyız? Umarım siz içinizden hayal ediyorsunuz ve umarım istediğiniz zenginliğe ulaşırsınız. Yine orada ben gelecekte çok zengin olacağım, ben gelecekte şunları yapacağım diyorsanız in the future'ı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, Simple Future Tense'imiz bu kadardı. Dediğim gibi çok basit bir konuydu. Çok zor bir konu değil. Çok zorlandığınız bir şeyler olacağını sanmıyorum bu derste. Gerçekten de kolay bir konuydu. Umarım anlamışsınızdır. Hemen şurada 2 dakika be going to'yu bir hatırlatayım size. Be going to'yu.
Be going to. Birinci ünitede görmüştük sanki, değil mi? Be going to. Birinci ünitede görmüştük. Benim için önemli olan neydi arkadaşlar? Be going to bizim için bir kalıptı ama ben ne demiştim? Be going to ile simple future tense arasındaki en temel fark arkadaşlar, be going to kesin gelecek zamandır. Yani planlanmış eylemlerden bahsederken be going to'yu kullanıyordum. Fakat ben biraz daha ihtimal bildiriyorsam, biraz daha tahmine yönelik gelecekten bahsediyorsam simple future tense'i kullanmayı tercih ediyordum. Aralarında çok büyük bir fark yoktu aslında. Bundan da bahsetmiştim. Fakat burada hatırlatmak istediğim nokta şu arkadaşlar sizin için. Be going to dediğimiz gelecek zamandı, planlanmış gelecek zamandı. Fakat be öznemize göre, yani subject'e göre çekimlenmesi gereken bir kelimeydi, değil mi? Be. Be'yi nasıl çekimliyorduk? Bunu unutmayın. I am diyorduk mesela. He, she, it is diyorduk mesela. You, we, they are diyorduk, değil mi? He, she, it'ten sonra is. He is going to make a cake. We are going to play football. I am going to watch the movie gibi ifadeler kullanıyorduk, değil mi? Bunda da kural gayet basitti. Birinci ünitede be going to'yu görmüştük. Dördüncü ünitemizde simple future tense'i görüyoruz arkadaşlar. İkisi de gelecek zaman, unutmayın. Aralarındaki tek fark, tekrar hatırlatıyorum. Be going to planlanmış, yani kesin gelecek zaman anlamındaydı. İşte film 20.45'te başlayacak. O bir planlanmıştır, o bir kesindir. Değil mi? Onun 20.45'te başlayacak olan film 22.45'te başlama ihtimali yoktur. Kesindir çünkü o bir seanstır, değil mi? İşte ben orada be going to'dan bahsedebilirim ama simple future tense'ten çok da bahsetmem. Be going to'dan bahsedebilirim orada. Mesela orada be going to vardı. Başka ne vardı? Aralarındaki tek fark buydu. Başka bir şey yoktu biliyorsunuz. Tek unutmamanız gereken kural şu arkadaşlar. Subject'e göre, yani özneye göre be'yi çekimlememiz gerekiyordu. I am, he, she, it is, you, we, they are. Bu şekilde çekimliyoruz, değil mi arkadaşlar? Subject'e göre çekimliyoruz. Yardımcı fiilimizi koyuyoruz. Cümlemizi yapıyoruz. He is going to, we are going to gibi ifadeler vardı. Şuraya bir tane örnek yazayım. He is going to watch a match on Friday Hadi biraz daha uzatayım. At 8 o'clock. Kısalttım onu, o'clock'u. He is going to watch a match on Friday at 8 o'clock. O futbol mu? Hep futbol vermeyelim ya. Tenis maçı olsun hadi. Yazmadım ama siz istediğinizi yazabilirsiniz. O maç izleyecek Cuma günü saat 8'de. Bakın, kesin gelecek zamandır. Kesin değildir aslında da. Yani kesin diyoruz biz buna. Sizin anlayacağınız tabirle planlanmış gelecek zamandır, değil mi? Burada planlanmış bir eylemden bahsettiğimiz için he is going to watch a match on Friday at 8 o'clock diyebiliriz arkadaşlar. Aralarındaki farklar bunlardı ve bugünlük dersimizi bitirelim mi? Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen notlarınızı alın ve tekrarlarınızı yapın. Sorularınız olursa her zaman bize ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. We can keep in touch. İrtibatta kalalım, değil mi? İrtibatta kalabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.